Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Kerem'e kışkırtma yapıyoruz.
Arkadaşlar Evet.
Evet. Ve şimdi yastıklarımızı aldık. Bunları önümüze şey yapacağız. Bizi görmeyebilirsiniz çünkü biz saklanıyoruz.
Evet Kerem de gelecek biraz.
Bekle.
Sen kapat önünü.
Kapatıyorum.
Oltaya bir tane mi yastık bulsak? Oltayı da. Bak. Oltaya da bir tane koyalım bence.
Ve videomuz başlasın.
Videomuz başlasın. Videomuz başlasın. Bu ne lan? Yeni bir şey mi olmuş ya? Neyse. Neyse oluyor. Ben biraz dinlenelim. Oğlum ne oluyor? Tövbe tövbe. Tövbe. Oğlum yatarken bismillah diyeyim bari. Bismillah. Yatayım. Oğlum ya ben gidip ben birisini
Başka bir yere saklanıyoruz. Şimdi bekle şu topları atalım. Abi.
Tövbe tövbe, ne oluyor oğlum ya? Ne ya bu?
Tövbe bismillah.
Ya
Ama evde bir şeyler oluyor kanka, korkuyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Ne oluyor oğlum?
Merhaba.
bir sus Allah'ım ya, bir sus ya.
Oğlum. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Abi ne oluyor ya? Neyse biraz dinleyelim, belki kulağıma yankı gelir.
Ey sen de niye konuşuyorsun ya?
Öf. Arkadaşlar. Oğlum ne oluyor? Nerede bunlar? Kim sakladı? Birisi bir şey mi yapıyor ya?
Merhaba.
Abi yok, ben tuvalette zaten gitmiyorum, bir şey yok ya.
Evde acaba kimse var mı?
Bismillah.
Hiç komik değil.
Yok. Silahı koyuyor silahını.
Merhaba.
Yok bu sesi yok.
Gel seni bir güzel yapayım.
Bak bu sesi. Çok korkuyorum. Hemen gelin. Hemen gelin lütfen hemen.
Merhaba. Benim adım Cem. Haydi gel de bakalım. Senin içindeki bir yavrum şeyim. Ama asla bulamazsın.
Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi uyuyacağım. Sadece uyuyacağım. Bismillah. Bismillah. Ayım var ya. Uyuyacağım.
Ben senin içindeki cinim. Gel haydi bu tarafa doğru. Haydi gel. Ben senin içindeki cinim. Haydi gel de seni bir güzel öbür dünyaya. Haydi. Haydi.
Oğlum bak. Bu evde bir şeyler dönüyor.
Haydi.
Vallahi.
Haydi gel de seni bir güzel öbür dünyaya götüreyim. Haydi gel bana doğru bebeğim.
Oğlum ne oluyor?
Ateş bombası.
Kanka bak. Sana bir şey. Aha kanka.
Benim adım Cin.
Kanka ne oluyor?
Gel de seni öbür dünyaya
Götüreyim.
Merhaba, benim adım Cin. Gel de seni öbür dünyaya götüreyim. Adını da biliyorum. Kerem, ben senin her şeyini bilirim.
Oğlum ne oluyor bu evde ya? Oğlum ben jandarmaya mı olacağım?
Merhaba, benim adım Cin.
Abi.
Gel bana doğru.
Hiçbir şey demiyorum. Sadece uyuyacağım. Sadece uyuyacağım. Sadece uyuyacağım.
Nino, Nino, Nino.
Oğlum ya ne oluyor? Ayak sesleri geliyor. Acaba yukarıdan mı geliyor ayak sesleri? Çok korkuyorum. Hayır. Ayak sesi. Çok korkuyorum şu an. Ne oluyor? Ben bu evden gidiyorum. Ben gidiyorum.
Hadi gel. Haydi gel bakalım.
Tövbe tövbe. Tövbe tövbe. Elimi yüzümü yıkadım, çok sakinim. Ama ne yapabilirim? Çok korkuyorum. Bu ne lan? Tövbe bismillah. O ne lan öyle? Tövbe bismillah. Ne oluyor oğlum?
Arkadaşlar, hayır. Ben arkadaşlarımı arıyorum hemen. Hemen arkadaşlar. Tövbe bismillah. Bakayım kimse var mı? Yok. Hiçbir şey. Kanka bunu sana ispatlayacağım. Bunu sana ispatlayacağım. Neredeler ki ya? Arkadaşlar ispatlayacağım size bunu. Tövbe bismillah. Kanka bak hemen acil gelmen lazım. Hemen gel ki şey olsun. Oğlum hemen gelmen lazım. Tamam bak hemen ben polise haber verdim. Şu an iş çıkışıymış. Şu an gelemezlermiş. Hemen gel kanka. İspatlayacağım. Tövbe bismillah ya. Ağacın içine cin mi girdi?
Güm bam bam. Güm bam bam.
Sadece uyuyacağım. Sadece uyuyacağım.
Güm bam bam.
Neyse ben gidiyorum. Ben bu evden gidiyorum. O kim acaba? O cin. Tövbe bismillah, yine başladık ya. O ayıcık ve yastık orada değil de.
Senin yeni ailene hoş geldin.
Tövbe.
Sen yeni haline hoş geldin. Önceden bu ev terk edilmişti.
Yeni ailene hoş geldin.
Hoş geldin.
Bir yatacağım. Çok yat, bak sadece yatacağım. Şu an yatıyorum. Şu an.
Sen o futboldan mısın?
Oğlum ne oluyor? Şu koltuğa yatayım. Bak bir şey oluyor mu?
Ben iyi çekeyim.
A A I A I
Abi anormal şeyler oluyor.
A A.
Yatacağım. Lütfen. Lütfen gitsin. Bu rüya rüya olduğunu söyle. Rüya olduğunu söyle. Rüya lütfen bu rüyadır.
Gözünü kapat. Gözünü kapat.
Biraz uyuyacağım. Bu sesler aldırmıyorum. Kulağımı kapatıyorum.
Uyuma yoksa içindeki ruhu alırım.
Yoksa içindeki ruhu alırım.
Oğlum ne oluyor?
Hey ruh, içindeki ruhu al.
Bu şu an burada oluyor ya.
Salak ucube.
Onu bir bulayım. Kim yapıyorsa onu döveceğim. Ama ruh diyorlar abi. Ruh.
Ruh diyoruz tabii ki.
Ne oluyor ya?
Ruh diyoruz tabii ki, tane istiyoruz. Şeyde ne biliyor? Sen beni mi izliyorsun?
Biri beni mi izliyor? Ne oluyor ya?
Evet.
Oğlum bak bir yerden sesler geliyor.
Sen.
Telefon çaldı.
Seni.
Seni
Sen nereye gittin?
öldüreceğim.
Ben bu evden gidiyorum. Ben evden gidiyorum.
Hayır, hiçbir yere gidemezsin.
Sen böyle yat. Biz çıkıyoruz.
Sağ olun da kullanmıyorum.
Çıkıyoruz. Bekle.
Şimdi kullanmıyorum.
Yerde uyu ya.
Oh, geldim.
Nasıl?
Biraz uyuyacağım ben.
Cihazı aktif. Kullanmıyorum.
Bir şey yapacağız. Bekle.
Ne oluyor?
Buraya. Gel buraya. Gel buraya.
Aa!
Aa.
Lan.
Lan uyansana.
Lan.
Siz miydiniz lan?
Aa!
Aa!
Siz miydiniz?
Evet.
Siz miydiniz?
<laughs>
Lan.
Kamera nerede? Allah aşkına.
Önünde.
Burada.
Ver şunu.
Aa.
Bana ne yapmışlar? Bak o kadar çok korktum ki. Bak o kadar çok korktum ki. Şimdi. Evet arkadaşlar. Bana video mu çektiniz bana?
Evet.
O zaman arkadaşlar videoyu kapatalım. Bak çok korktum baya. Görüşürüz. Abone like atmayı unutmayın ya.
Bekle. Bildirimleri açmayı unutmayın.
Bana sarılışın.